Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Reconstructed diye bir tane oyuna geçtik arkadaşlar. İsmini tam söyleyemedim. İşte ona geçtik arkadaşlar. Ee, bugünkü amacımız Granny'cim, yani değerli ninemiz, e, evine gitmiş, tren almış. Parayı artık nereden bulmuşsa. Bir de evine monte ettirmiş. Oh my god, Granny geliyor. Granny gelme. Gel lan, gel gel. Gel lan buraya. Gel buraya. Boom. Dede nerede dede? Onu da öldürmek lazım ya. Çok kaşınıyor. O top. O top olduğu için çok kaşınıyor. Nerede? Dede. Lan dede mal mısın amına koyayım? Neredesin? Aman bana ne? Beni ilgilendirmez. Atayım ben şundan şuraya. Nereye gitti lan ok? Fırladı amına. Aa, çatkan parçası gördüm. Aa, tren anahtarı. Tamam arkadaşlar, iki eşyayı bulduk. Hatta biz direkt üç, üç diyelim. Nerede de orada. Abi oha lan. Kafayı yiyeceğim ama. Of. Karki mi? Oğlum Karki'yi ne yapayım ki oğlum? Çekiç çıkarsa iyi. Aynen çekiç çıktı da bir şey verecek mi ki anasını satayım? At gitsin de şimdilik de. Bir de çatkan parçasını bulak var ya, bunların anasını ağlatacağız. Bir şu çatkan parçasını bulak. O ben yukarıdaydım, ben yukarı bıraktım doğru. Onu biz almamıştık herhalde. Oğlum ben nereye koydum lan onu?
Ya anan avradına ya, ne ara vuruyorsun beni aman oğlum. Of. Ha D beş değil. Ha, yok son iki D'miz kaldı herhalde. Ya bak yapacağınız mod ya. Üf. Ya mod güzel eyvallah da kardeşim ya. İş, işlevler kötü işlevler. He he işte bak he. Hasbinallah hasbinallah vekil. Ha D altıdayız he. Kaçabilirsek okey. Nerede de burada herhalde. Oğlum bak. Eğilme tuşu gitti lan. Ha geri geldi. Bu dondu biliyorum da. Reis benim şatkan parçası nerede? Vur lan Granny. Lan anan avradını. Vursana lan mal Granny. Reis ben onu nereye bıraktım ya? Şatkan parçası gitti. Burada mı diyeceğim ki yo. Of. Ben buna bilim nasıl öldüreceğim ya. Eski taktik baba, eski taktik. Arabadan kaçınmıyor ki. Karki var ama arabadan kaçınmıyor. Demek ki öldüremiyoruz. Lan kapansın. La tahta örtülmüyor. Ya kardeşim yapacağın oyun. Aman ya. Onlar niye koyuyorsun o zaman? Boş boşuna zaman kaybettiriyorsun ya. Of. Ben çalışıyor zannediyorum var ya orada. Allah'ım Allah'ım. Şatkan parçası vardı. Nereye kayboldu onu da bilmiyorum. Gelin bakayım şimdi ananızı ağlattım ben şimdi. Gelin bakayım teker teker. İlk baş Granny. İlk baş Granny olmazsa olmaz.
Gelsin, gel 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 gel. Boom. İlk, bu bir. Yok. Dedeyi öldürmeyeceğim. Dede zaten hiç bize hiç bulaşmıyor. Granny şey yapıyor. Granny ne yapıyorsun amına? Çekil. Lan çekil lan. Sığmıyor da amına koyayım. Ayısı. Ayı. Koca öküz. Arkadaşlar inşallah tekte yaparız ha size diyeyim de. Tamam geldik. Ee, şunu alayım ben de ondan olmaz. Granny'cim biraz sıkıntı çıkarabilir bize. Bu sıkıntı. Doğru aktivatörü yerini biliyorum. Bu tren anahtarı. Tamam. Atayım ben şunu iki dakika. Şimdi arkadaşlar bir dakika şunu hemen bir takayım. Yok takmayacağım da oraya koyacağım. Oo dede sen kimsin lan bana meydan okuyorsun? Düğmeye bak hele. Lan D altıdayız ha. Hadi git. Gel bakayım sen şimdi buraya. Sen bana meydan okudun. Ben eksik eksiksiz. Allah'ım. Lafımı bitiremedim lan. Lafımı bitiremedim. Diyecektim ben eksiksiz kalmam diyecektim. Lafımı bitiremedim, öldüm. Ulan Granny sen bana çok güzel sürprizler yapıyorsun ama o sürprizlerin anasını ağlatacağım. Şatkan nerede bebe? Şatkan da yok herhalde. Yok oradaydı herhalde, bilmiyorum. Ama şatkansız hallederik ya. Billahi şey silahla mı olacak? Sen gel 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 gel. Lafımı bitiremedim ya. Üf. Şerefsiz. Lafımı bitiremedim. Kodumun salyangozu. Amına koyayım iki tane iki metre şeyi var, boyu var. Benden aynı boyda değil herhalde. Ana baka girmiş. Simülas simülasyon hatası. Lan niye niye? Ben tam dışarı çıkınca mı düzeliyor? Sinir krizi geçireceğim bak. Allah'tan Deon'lar ha. Deon değil mi lan bu? Yani sekiz tane yok on tane günümüz var. Hayır lan bunda da kaçak bari ya.
Aha shotgun'ım. Şimdi ananı laciverte boyadım. Aman oğlum. Piç. Hadi ya şu elektrik şeyini alayım, kaçacağım ben. Üf. Bir saat ne uğraşıyoruz ya. on dakikalık şey var. Şöyle şey getirebilir miyik lan acaba? Yok ya, olmaz. O bilgisayarda olur. Mobilde de yapanlar var da ama bana ne. Biz klasik adamlarız. İyi lan, kaçıyor, kaç, kaçıyoruz ha, iyi. Şunu da alayım ben. Ver onu. Eyvallah reis, eyvallah. Arkadaşlar Games Türk'ü kim seviyor? Sevenler bir like atsın bakayım, bir de abone olsun. Ha lan like yeter ya. Tamam like atın. Arkadaşlar ben Games Türk'ün hayranıyım ya. İleride eğer böyle bir baya bir ünlü olursam, Allah'ım izin verirse, Games Türk'e bir selam yollayacağım ya. Abicim ben arkadaşlar ben Games Türk'ü üç veya dört senedir belli aboneyim yani. Yani. Çok severim adamı ya. Adam o kadar ne güzel şeyleri de bitirdi. Korku oyunları. Çok severim. Halen kaçak ya. Uf, ne uğra ne uzatıyoruz direkt. Ya kardeşim bak. E, bu modu yapana söylüyorum. İşte bak. Biraz düzeltmesiniz. Bak oyun süper. Modu çok beğendim yani. İleride eğer böyle bir oyunumuz falan kalmasın yine deneriz. Yani şey yapın yani, biraz daha e, önem verin. Bu hataları, bug'ları falan düzeltin. O zaman eyvallah. O on üzerinden beş yıldız veririm. Neyse evet arkadaşlar, bize bir e, müsaade verelim. Müsaade. Granny'cim de çok bizi öldürdü. Neyse sıkıntı yok, yeniden doğduk. Ve özgürlüğümüze kapı kavuşalım. Yes be, kaçıyoruz. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.